Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yeni yeni oyunlarla karşınıza çıkıyorum. Ee, evet yani bugün Bed Wars oynuyoruz. Belki aranızdan bazıları bilir. Ee, Bed Wars'ı ben tabletime yükledim. Roblox'tan da oynanabiliyor. Bu arada Roblox videosu da çekeceğim arkadaşlar. Hazırda bekleyin. Ee, bu oyun yatak savaşları zaten Türkçesi. Yani zaten bazılarınız biliyordur illa ki arkadaşlar. Bu oyunda karşı takımın e, yatağını kıran kazanıyor yani. Allah'ım, konuşamıyorum ben bugün. İşte karşı takımın yatağını kırarsak kazanıyoruz. E, işte bazı malzemeler var. Ben şöyle hemen bir oyunu başlatayım. Zaten oyunda da göreceksiniz zaten. E, ben Allah'ım ben niye bugün konuşamıyorum ya Rabbim. E, oyuna girsem. Evet, oyuna girdi mesela şu anda. Hemen şuradan çarpıya basalım. Şimdi şu an takım bulacak mı? Yok. Şu an mesela takımı buldu. Ee, burada maden ve altın çıkıyor arkadaşlar. Bu maden ve altınları alıyoruz. Şurada bakın eşya mağazası var. Görüyor musunuz? Bir dakika. Şurada bir eşya mağazası var. Gösterebildim mi bilmiyorum şurada. İşte o eşya mağazasına gidiyoruz arkadaşlar. Bu topladığımız maden, altın artık ne varsa orada bir şeyler satın alıyorlar. Ay, satın alıyoruz. Ondan sonra da e, el alemin şeyini kırıyoruz işte. Yatağını kırıyoruz. Ee, ve bizim de yatağımız var bu arada. Eğer bizim yatak kırılırsa ve biz ölürsek daha doğamıyoruz. Yeniliyoruz arkadaşlar. O yüzden bizim yatağı da korumamız lazım. Bakın kırk tane madenim, beş tane altınım oldu. Ee, ahşap kazmayla ilk önce bir ahşap baltayı alalım. Bunlar kırmak için gerekli. Şimdi e, maden sayılarıyla blokları aldım arkadaşlar. Bu blokları alıyorum. Yatağımızı korumak için kullanacağım bunları. Yatağın etrafına böyle dizebilirsiniz arkadaşlar. Ay, ay gidemiyorum. Ah, gittim. Yatağımızı böyle koruyabiliriz. Ay Allah'ım, ben bugün niye bu kadar noobum? Noob oynuyorum arkadaşlar bugün. E, bu arada bir tane Call of Duty videosu gelebilir. Beklemede kalın arkadaşlar. Çekmeye çalışacağım. Bugün iki video atmaya çalışacağım daha doğrusu. E, hemen şunu da kapayalım. Yani gördüğünüz gibi yatağımızı koruma altına aldık. E, bu arada e, galiba bildiğim kadarıyla baltayla kırılıyor. Ya baltayla ya da şeyle kırılıyor artık, neyse bunun adı. E, şimdi şuraya hemen gidelim. Şeylerimizi toplayalım, demirlerimizi. Bu demirlerle arkadaşlar işte dediğim gibi gelişiyoruz. E, şuraya basarsak da dış görünüş oluyor arkadaşlar. İşte bu demirlerle gelişiyoruz, gelişiyoruz. Geliştiğimiz zaman da işte oradan eşyalar alıyoruz dediğim gibi. Orada bu butona bastığımız zaman da iç ve dış görünüşe geçiyor. Bakın bastım iç, bastım, bastım dış. Şimdi benim otuz üç, otuz dört tane madenim oldu. Yeterli abi. E, mağazaya geldim. Şimdi e, şurada zırh var arkadaşlar. İlk önce ben bir zırh almak istiyorum yirmiye. Bir de altıma bir e, demir pantolon alayım. Şöyle de göstereyim. Bakın yirmi ay zırhımızla demir pantolonumuz var. Şuradan da görebiliriz zaten. Burada üç nokta işareti var. Buradan zırhımız falan gözüküyor. Hemen buraya gelelim. Ee, burada da şeyimiz falan da gözüküyor, eşyalarımız. Ee, azıcık maden. Aa, niye kırdın ya sen benim yaptığım yere? Allah'ım, oyunda böyle manyaklar da oluyor arkadaşlar. Hemen şuradan bloğumuzu alalım.
Gideyim şurayı kapayım ya. Adama bak, kırdı her yeri. Alayım bari bloğumu. Yatağımızı koruyacağız. Adam her yere kırıyor. Hemen şöyle korudum. Lan kırma birader. Kırmıyorsundur inşallah adam. Tamam bakın o da koruyor. Hemen koşalım alalım. Hop, birikmişleri aldım abi. Şimdi on iki altınım olduğu zaman gideceğim ok alacağım. iki altına da ok mermisi alacağım. on iki altınım oldu. kırk tane de madenim olsun. Tamam abi. Eşya mağazası. Silahlara geliyoruz. Burada hemen bir kılıcımı yükselteyim. Demir kılıç aldım. on iki altına bir tane okumuzu aldık. Başka da bir şey almaya gerek yok zaten. iki altın sonra da ok alacağım. Daha doğrusu okun mermisini alacağım. O yüzden iki tane altını bekleyeceğim şimdi. iki dakika bir dolsun hemen o. Evet, iki altın oldu arkadaşlar. Ben orada videoyu durdurdum. Şuradan hemen okumuzu satın alalım. sekiz tane ok atabileceğim artık gördüğünüz gibi. Şimdi kırk beş tane madenim var. Bu azıcık harcayalım bunu. Eşya mağazası dedim. Ee, şimdi blok blok alalım abi. Ee, dört madene de şu köprü gibi bir şey aldım. Hiç bilmiyorum bunu ama. Şimdi şuradan bir e, baltamızla e, şey kazmamızı güçlendirdim. E, yedi tane madenim kaldı. Hiçbir işe yaramaz bu. Hemen gidelim. Azıcık daha maden kasalım, kazanalım buradan. E, bir dakika şunu. Allah'ım ya, ben bugün niye bu kadar kötü oynuyorum? Evet, altınlarımız şöyle gösterdiği gibi. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yukarıda yeşil takımın yatağı kırılmış ve bir oyuncusu kalmış. O da öldüğü zaman ye- yeşil takım tamamen kaybedecek. Ee, bizim yatak kırılmadı arkadaşlar ama oyundan çıktı bir tane arkadaşımız. Yani çıkmasaydı iyiydi ya. İki kişiyiz biz şu an. Hemen şuradan demirlerimizi alalım. kırk demir olsun, ben bir daha bir mağazaya gideceğim. Bir şeyler bakacağım. Evet, kırk demirimizi yaptık. Eşya mağazamızın üzerine dokunuyoruz. Ee, zırh olarak şurada demir çizmemizi alalım. Aldık demir çizmeyi. Ee, başka ne alınabiliyor? Ee, dört elmasım var. Buz ayakkabıları aldım. Elmasa da tamamdır. Şöyle bakalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi iyice güzel olduk. Şimdi ben bir saldırıya geçeceğim. Bu da bizden bu arada arkadaşlar. Ee, ama saldırıya geçmeden önce ben bir şuradan alayım hemen. Gördüğünüz gibi dış görünüşle oynayabilirsiniz. elli dokuz, altmış, altmış bir. altmış bir tane eşyam oldu. Artık neyse. Ee, geleyim buraya. Demir çizme. Aa, almadım mı ben bunu ya? Alalım. Ha. Bir dakika. Ee, şuradan bir üç noktaya bastım. Ha, altımızdaki ayakkabı çıktı. Olsun, bir şey olmaz. Bu daha korumalı bence. Desteklemekten bir şeyler alalım. Hiç bakmadım ama dedektör ne? Aa bakın şu çok güzel arkadaşlar. Kule. Aldım bir tane. Önümüze kule koyacağım şimdi arkadaşlar. Bakın. Ee, şöyle hemen neyin yerine koyalım? Şöyle bir kuleyi seçtim. Bakın şimdi arkadaşlar.
Şuraya basıyorum. Hazır mıyız? Şuraya attım. Bakın dev bir kule oldu arkadaşlar. Bu yatağı da destekler. Bundan sadece bir kere alabiliyorsunuz. Bir tane alabiliyorsunuz. Kuleye de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Buradan adamları işte gözleyebilirsiniz. Ne bileyim bir şeyler yaparsınız. Hemen aşağımıza indik. Devam edelim. Şuradan hemen azıcık daha eşya alıp direkt dalacağım adamlara. Yatak kırma işine göstermek istiyorum çünkü. Şimdi şuradan bir de dedektör alalım. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. <laughs> Ne işe yaradığını bilmediğimiz şeyleri almamız lazım arkadaşlar. Niye? Oyunun mantığı böyle falan dermişim. E, şimdi ne alayım başka? yirmi bir tane bloğum varmış ya. Bir azıcık daha blok alayım. E, on bir ha altın kılıç alayım abi. Bir tane altın kılıç aldım. Tamam yeter. Şimdi şu hemen altın kılıçla değiştirdim. Hemen dalıyoruz. Arkadaşlar içeriye anneannem girdi de <laughs> özür dilerim. Ee, azıcık hasta da kendisi falan dermişim. Neyse. Ee, şimdi şuradan hemen bir çıkmam lazım. Ha. Bakın böyle yol yapıyoruz. Hemen şu bloğumuzu alalım. İç görünüşe geçeyim bu arada. Böyle yol yapıyoruz arkadaşlar. Adamlara dalıyoruz. Hemen şöyle basalım. İlerleyelim. Bakın bu yüzden işte blok aldım. Hem bu yüzden hem de yatağımı koyum, korumak için. Şöyle ilerliyoruz. Ee, hemen bir bloklara da dizi. Aa! Hayır. Vurdular. Öldürdüler beni ya. Yat bakın şimdi öldüm ya. Yatak kırılmadığı için yaşadım. O adam da çıktı oyundan. Arkadaşlar işte köprüde birisi ok attı büyük ihtimalle. Ok atınca da sersemledim, düştüm, öldüm. Tüh be. Bütün eşyalarımız gitti. Sadece e, balta falan kaldı. Ama olsun. E, hemen şöyle demir kılıcımızı alalım. E, kalan şeyle e, hemen bir güçlendirelim kendimizi. Şöyle. Orada bir biriktirmiştim çünkü ben. Şimdi tek kaldım. Diğer arkadaşım da çıktı. Bakın herkesin yatakları kırılmış. Üst taraftan bakabilirsiniz. Ee, herkesi öldürürsem sıkıntı olmaz ama benim yatağım ölürse ben biterim. Burada kırmızı var hatta. Öldüremezsin ulan. Öldüremezsin. Arkadaşlar bu kırmızıyı öldürmem lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı yaratacak. Dal dal. Evet öldü. Tamamdır. Bakın ölenin eşyaları çıkıyor arkadaşlar. Bu eşyaları alarak da gelişebiliriz. İyi oldu ha. Kırmızı bana şey gibi geldi. Güzel geldi kırmızı. Ee, şimdi hemen şuradan bloklarımızı da kapayım. <gasps> Mavi geliyor. Arkadaşlar şu anda tekim. Niye ben tekim ya? Yatağımızı hemen şöyle ultra mega koruma. Ay. Birileri, birileri vuruyor bana yine. Ee, şöyle hop. Ee, bir dakika. Hop. Hop. Ee, tamamdır. Üste çıktım. Yatağımın hemen şöyle korumam lazım. Güzel, tamam. Ee, aha geliyor. Geleceğim varsa göreceğin de var. Arkadaşlar indirdim az önce gelen maviyi. Bak bir daha geliyor bak. Oğlum ben seni az önce öldürdüm ya lan. Lan yürü git lan buradan.
Ah, uzaktan uzaktan vuramıyorum. Aşağı inmem gerekecek. <gasps> Ah, çok sinirliyim şu an. Okla vurdu, düşürdü beni yeniden. Çabuk hemen doğmam lazım. Yatağımı kırmadan doğmam lazım. Doğdum. Yardır. Yardır yardır yardır. Oğlum seni şimdi. Öl lan. Ulan ben hiçbir şey kaybetmem lan. Ah. Ay, bazı, alabildiğim kadarını aldım. Okunu aldım. Tamamdır. Alabildiğim kadarımızı aldık. Şurada birikmiş olması lazım. Tamam, birikmiş. Abi kaç kere öldüm ben ya. elli dokuz madenimiz oldu. Hemen bir daha gelişiyoruz. <laughs> İşte böyle de bir kötü tarafı var arkadaşlar. Ee, ne alalım? altı tane elmasımız var. E, altı elmasımız var ya abi. Ben silahlardan ok almak istiyorum. iki tane on altı on yedi tane okumuz oldu. Bir tane de demir kazma aldım. Aa, keşke şey alaydım. Demir kılıç ha. Tamam, demir kılıç alabilirim şimdi. Eşya mağazası dedim. Silahlar diyelim. Aldım. Ee, ya arkadaşlar biliyorum sıkıldınız belki. Karşıda bir tek mavi kalmış. O maviyi de hemen öldürelim şimdi. Ee, bu arada mavi, bakın maviler nerede acaba ya? Ben şu maviyi iki dakika bir bulayım geleyim arkadaşlar. Mavi ileride. Hih, düşecektim ha az kalsın. Hop. Of. Var ya tam parkurcuyum ha. Şimdi maviyi hemen öldürelim, kazanalım. Hop. Selam mavi. Yatağı, yatağı kırıldı zaten arkadaşlar. Yatağını iki saat kırmama gerek yok. Üzerine vuruyoruz ve öldürüyoruz. Evet, yani bu oyun, daha doğrusu Bed Wars oyunu böyle bir şey arkadaşlar. İyi, beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ben burada videoyu bitiriyorum. Daha fazla sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Ee, bu tamamen bir göstermek için de arkadaşlar. Bunun devamını istiyorsan, ay bunun devamını istiyorsanız bir üç dört like yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.